Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Regras tarlasının içindeyiz. Ot tarlasının içindeyiz. Yani e, yağmur yağdıktan sonra biraz bir değişiklik var ama ben yağmur yağmadan önce burayı iyice bir tıraşlatmıştım hayvanlara. Bunun da sebebi daha iyi çıksın diye gübre mübre atmamıştık. Şu an güzel yağmur yağdı. Birkaç gün sonra da yine güzel yağmurlar var. Şu an elimde burada sekiz tane güzel oğlağımız var.
Bu oğlaklar daha önce kendisine üç adet hayvan vermiştik. Değerli abimiz, şimdi tanıştıracağım sizle. Yani o oğlakları da o, o hayvanlardan sonra bu oğlakları da benden istedi. İnanın kendime ayırdığım oğlaklar bunlar. Şunun iki tanesi beşer kilo süt veren, beş kilo süt veren kızımızın ikiz yavruları, ikisi de kız. Çorum'dan aldığımız, Çorum'dan getirdiğim hayvanlar vardı arkadaşlar. Bilir misiniz bilmiyorum. Yani Çorum'daki bütün hayvanları satmıştık. Yavrularını da getirmiştik buraya. O yavrulardan işte bu gördüklerinizde. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abim? Seni bir tanıtalım ya. Bir tanısınlar seni.
İsmim Ahmet. Ee, ki, e, Karisal'dan.
Nereden? Ahmet kardeşimiz Karaisalı'dan.
Evet.
Ee, şimdi bu hayvanları bizden almaya geldi. Daha önce de bizden e, üç tane almıştı. iki artı bir mi almıştın?
Evet. İki keçi almıştık. Bir tane de erkek damızlık almıştık. İşte on memnunum, evet.
Nasıl, onlardan memnun muyuz?
E, çünkü daha önce hayvancılık yapmadığım için önce hayvanları tanımaya karar verdim.
Hı hı.
E, Şimdi hayvanlara alıştığım için e, yeni alımlar yapmaya çalışıyorum. Onda e, tek tercihim sensin abi. Ba- başka hiç kimseyle muhatap olmuyorum bu konuda.
Allah razı olsun.
İnşallah böyle böyle e, seninle birlikte hayvanlarımızı çoğaltacağız abi.
İnşallah ben her daim senin yanındayım. Bu verdiğimiz hayvanların da arkasındayız her daim.
İnşallah, Allah razı olsun.
Neden? Çünkü herhangi bir sıkıntı olsa biz yan yanayız seninle. Çok, aramızda çok büyük mesafe yok.
Evet.
Bizde her daim hayvan oluyor. Biz hayvanlarımızın değişimini de yaparız ama şu an sana vermiş olduğum hayvanlar kendimize ayırdığımız hayvanlardı. Dişi olarak. Arkadaşlar bunların hepsi dişi, bir tane içinde erkek var. Bunları da göndereceğiz. Ee, Ahmet kardeşime hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İnşallah abi.
Allah nasip ederse o diğer üç taneyle beraber ne olacak? on, on bir hayvan olacak.
Toplam on bir hayvanımız var.
Bunlar da inşallah sen bize ara ara video atarsan paylaşırız gelişimini inşallah bunların.
İnşallah abi, ben sürekli sana video atarım.
Sevgili arkadaşlar, yaklaşık beş yüz tane burada tavuk var. Yumurta tavuğu, daha yeni açılan. Şimdi bu hayvanlara yumurta yemi olmuş bugün iki yüz elli T L'nin üzerinde. Biz arpa posası kullandığımız için tavuklarda, şeylerde, koyunlarda acaba tavuklar da arpa posasını yer mi diye düşündük. Burada komşumuz aldı. Ben kendi tavuklarıma verdiğim için yiyorlardı. O yüzden önerdim. Biliyorsunuz arpanın tavuk üzerinde yumurtlatma özelliğinin çok olduğunu çoğu insan bilir. Köylüler daha iyi bilir. Bu da bildiğiniz arpa, tamamen içinde bütün özleriyle beraber.
Suyu artık Allah ıslah etsin bira yapılıyor. Gerek kalan bütün posası burada. Tavuklar şimdi bunları yiyorlar. Şimdi beş yüz tane tavuk var burada. elli kilo şu anda açıldı. Birkaç yere de pay edilse daha iyi olur aslında. Yemelerinde içmelerinde bir sıkıntı yok. Ben kendi evimdeki dört beş tane tavuğuma da veriyorum. Koyunlarıma verirken yumurtayla alakalı hiçbir sıkıntı olmuyor. Devamlı yumurtluyorlar. Yani eğer bu tavuklarda da bu arpa posası işe yararsa bugün tonu sekiz yüz ila bin lira arasında değişiyor. Yani bir ton arpa posası sekiz yüz lira ya da bin lira. Yani hiç gerek yok. Diğer yemlere de muhakkak karıştırılabilir. Yani maliyet düşürülebilir. Yumurta yemi illa da verilmesi gerekiyorsa ya da buğday veriyorlarsa. Şimdi mesela burada, e, nasıl beslendiğini bilmiyorum. Ama bu arpa posası bildiğimiz arpa. Diğer verilen yemlerle de karıştırılabilir. Sade de verilebilir. Tavuklar şu anda yiyor. Bir de tavuklar yem yedikten sonra bu döküldü. Bir de yem yemeden bunların dökülmüş olması lazım. O zaman görsünler nasıl yediklerini ama tahminen yarım saatte burada hiçbir şey kalmaz. Böyle dostluklara hasret kaldık. Kedi ile köpek bile anlaşabiliyor, kucak kucağa yatabilirken biz böyle dostluklara hasret kaldık arkadaşlar.